Evet dostlar, Mamuşa'dayız. Kosova'nın tek Türk beldesi. Rahmetli şehit liderimiz bir hayalim var. ADRİYATİK'TEN ÇİN SEDDİ'NE uzanan bir hayalim var. Bu hayalin peşinden koşmaya var mısınız demişti kurultayda. Biz de hep beraber varız dedik. Samsunlu Alperenler 9 yıldır Balkanlarda, Makedonya'da, Kosova'da, Mamuşa'da Allah'ın izniyle olmaya da devam edecek. Şimdi Mamuşa Belediye Başkanımızı inşallah ziyaret edeceğiz.
Almışsın İstanbul'unu, bütün dünya tanır şanlı soyunu. Alimlerin bozulur elbet oyunu. İşte geliyor Alperenler, işte geliyor Alperenler. Mazlumun yanında yerini aldı. Hep koştun ülkünle sözünde durdu. Mazlumun yanında yerini aldı. Hep koştun ülkünle sözünde durdu.
Evet, Mamuşa Saat Kulesi.
Gençliği cihada saldı. İşte geliyor. Ülkü davamız sonuna kadar. Soysuz evlatlarımız, Fatihler, Yavuzlar, atalarımız. Hamza canım der ki hep kanlarımız. İşte geliyor Alperenler, bak işte geliyor.